ETÜ. Burada yarının liderleri, bilim insanları, sanatçı, araştırmacı ve girişimci yetişir. Burası TOBB ETÜ. Gücünü 1 milyon 500 bin üyesiyle Türk iş dünyasının en büyük çatı örgütü olan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nden alır. Burada uluslararası rekabete hazır bireyler geleceğe hazırlanır. Merkezi konumdaki kampüsü, donanımlı eğitim ortamı ve güçlü akademik kadrosuyla burada üstün başarılara imza atılır. Özgün ortak eğitim modeliyle öğrenciler iş dünyasına rakiplerinden önce adım atar, yurt içi ve yurt dışı iş deneyimi edinir. Uluslararası standartlarda İngilizce eğitimi alır ve her bölümde ikinci bir yabancı dil öğrenir. Burası TOBB ETÜ. Fen Edebiyat Fakültesi ile burada başarılı temel bilimciler, uygulamalı bilimlere zemin hazırlar. Mimarlık ve Tasarım Fakültesinde genç yetenekler sektöre hazırlanır, çizgi ötesini hedefleyen tasarımcılar ve mimarlar geleceğin estetik çizgisini belirler. Türkiye'de ilk defa gerçekleştirilen modüler eğitim sistemiyle hukuk fakültesinde öğrenciler ilgi alanlarına göre uzmanlaşır, yetkin hukukçular olarak yetişir. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinde iş dünyasının ihtiyacı olan çizgide geleceğe hazırlanır, ekonomiye yön veren girişimciler olurlar. Burası TOBB ETÜ. Mühendislik Fakültesi ile güncel teknolojiyi geliştiren ve sektörün ihtiyacı olan nitelikli iş gücü burada yetişir. TOBB ETÜ Tıp Fakültesi en iyi teknolojik altyapı ve modern tıp eğitimiyle hekimler yetiştirir.
Burada yabancı dil, modern sınıflarda yetkin öğretim elemanlarıyla en ileri düzeyde öğrenilir. Burası TOBB ETÜ. Öğrenciler burada sadece kendi anadallarında değil, ikinci bir anadal ve yan dallarda da eğitim alır. Burası TOBB ETÜ. Burada öğrenciler sahip oldukları sosyal imkanlarla hayatın her alanını tanıma şansı yakalar. Burası TOBB ETÜ. Burada güçlü bir mühendislik eğitiminin göstergesi olan teknoloji merkezinde eğitim ve araştırma laboratuvarları, stüdyo ve tasarım atölyeleriyle mühendislik alanında faaliyet gösteren araştırma merkezleri yer alır. Burada araştırma merkezleriyle strateji üretilir, ileri düzeyde bilimsel ve akademik çalışmalar gerçekleştirilir. Burası TOBB ETÜ. Yüksek lisans programlarında lider yöneticiler, ekonomistler, yeni buluşlara imza atan araştırmacılar güçlü akademik kadroların tecrübelerinden yararlanır, bilimle donanır. Burada zengin bilgi kaynaklarıyla donatılan kütüphaneleriyle basılı ve elektronik kaynaklara kolayca erişilir. Öğrenci topluluklarıyla kültür, sanat ve sporda öğrencilerini destekler, altyapı ve bütçe sağlar. Geçmişten aldığı güçle geleceğe koşan, başarıya odaklı, yenilikçi bir eğitim kurumu. Burası bilim ve iş dünyasına açılan kapıları aralar. Burası TOBB ETÜ. İdeallerine hazırlanırken yanınızda.
Merhabalar, canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü canlı yayın konuklarımız AYESAŞ'ın kıdemli insan kaynakları uzmanı Esra Türker ve AYESAŞ'ta çalışan üniversitemiz mezunlarından bilgisayar Mehmet Tunahan Sarıoğlu. Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Esra Hanım, önce sizinle başlayalım.
Merhabalar.
Kendinizi kısaca tanıtır mısınız bize?
Tabii ki. AYESAŞ İnsan Kaynakları'nda çalışıyorum. Çalışma ekonomisi mezunuyum. Yaklaşık 14 yıldır AYESAŞ'ta çalışıyorum. İşe alım kısmında görev alıyorum.
Teşekkür ediyorum. Tunahan, seni tanıyabilir miyiz?
Ben de 2016 TOBB ETÜ mezunuyum. 2016'da mezun olduğumdan beri 5 yıl, 5. yılımın sonundayım şu an. 5 yıldır AYESAŞ'ta çalışıyorum ben de.
Çok teşekkür ediyorum.
Bilgisayar mühendisliğinden mezunum ve yazılım mühendisi olarak görev alıyorum burada.
Çok teşekkür ediyorum. Yayınımızı izleyen adaylar yine bölümle ilgili sorular sorarlarsa veya AYESAŞ'la ilgili soruları da olursa sorularımızı size yönelteceğim. Esra Hanım, sizinle devam edelim. AYESAŞ firması üniversitemizin ortak eğitimle işbirliği bulunan bir firma. Öğrencilerimiz orada ortak eğitim yapıyorlar. Mezun olduktan sonra da orada çalıştıklarına şahit oluyoruz. Siz bu ortak eğitim sisteminizi nasıl değerlendirirsiniz?
Ben bu uygulamayı çok beğeniyorum. Şöyle hem öğrencilerimiz açısından hem de firmalar açısından çok faydalı. Biz öğrencilerimizle çalışırken projeye dahil ediyoruz. 3,5 aylık bir süre olduğu için bu süreçte projenin içerisinde yer alıyorlar. Dolayısıyla kendilerini tanıma fırsatı buluyoruz. Mezun olduklarında da tanıdığımız bir adayla devam etmek çok daha faydalı oluyor firmamız açısından. Öğrencilerimiz açısından faydasına gelecek olursak birçok bölümde çalıştıkları için aslında öğrenciyken hangi alana yönelmeleri gerektiğini bu süreçte belirlemiş oluyorlar. Çünkü 3 dönem stajları var diye biliyorum. Bu 3 dönemde farklı firmalarda veya farklı bölümlerde yaptıklarında stajlarını tam olarak ne istediklerine karar vermiş oluyorlar mezun olduklarında. Hatta işte Tunahan'ın da dediği gibi Tunahan hem staj döneminde bizdeydi, devamında da hani çalışmaları karşılıklı o firmadan memnun kaldı, biz Tunahan'dan memnun kaldık. Ve daha sonrasında bu süreçte çalışma arkadaşı olarak devam etmekteyiz. Böyle birçok arkadaşımız var. Şu anda 8 tane TOBB ETÜ mezunu arkadaşımız yer alıyor. Bu 8 öğrencinin 4'ü, 8 çalışanımızın 4'ü daha önce bizde staj yapan arkadaşlarımız.
Çok teşekkür ediyorum. Tunahan, peki senin ortak eğitim sürecini dinleyebilir miyiz? Nerelerde ortak eğitimini gerçekleştirmiştin? Mezun olduktan ne kadar süre sonra işe başladın?
Tabii ki. Ben 2011'de TOBB ETÜ'ye giriş yaptım. Hazırlıktan sonraki ikinci senemde, yani 2014 yılında ilk stajıma gittim. İlk ortak eğitimimi Antalya'da Athena Yazılım'da yaptım. Orada otelcilik sektöründe otel yazılımları üzerine bir çalışmalar yapıyorlardı. Yine oradaki projelere de dahil oldum. Ardından 2015 ve 2016'da da, yani son mezuniyetimin son yılında AYESAŞ'a geldim. AYESAŞ'ta da burada ilk stajımda bir projede yer almıştım 3,5 ay kadar. Ondan sonra yine yöneticimden de olumlu görüşler almıştım. Ben de çalışmak istemiştim. Üçüncü stajıma, yani üçüncü ortak eğitimime gelirken de onun referansıyla aslında aynı projede devam ettim. Bu şekilde aslında ortak eğitimlerimi iki tanesini AYESAŞ'ta yaptım. Ardından da işe başladım mezun olduğumda.
Çok teşekkür ediyorum. Esra Hanım, peki öğrencilerimizden, mezunlarımızdan memnun musunuz?
Evet, gayet memnunuz. Biraz önce de bahsettiğim gibi hani öğrencilik dönemlerinde zaten hani şu da var, ortak eğitimle biz çok güzel ilişkiler halindeyiz. Firmayı tanıyarak öğrencileri yönlendiriyorlar. Hem öğrencinin hangi firmayı talep edeceğinin bilincindeler hem de firmanın ne tarzda öğrenciyle çalışmak istediğini bildikleri için bu eşleştirmede hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Gerçekten çok sevdiğimiz bir program. Çok memnunuz. Mezun olan arkadaşlarımız da dediğim gibi yani eğitim konusunda da zaten teknik bölümdeki öğretim görevlileri de sürecin içerisinde oldukları için ara ara bize toplantılar da talep edebiliyorlar. Hani eğitime katmamızı istediğimiz şeyler olduğunda bizden fikir alıyorlar. Böylelikle hani iki taraf da süreci beraber takip etmiş oluyor.
Esra Hanım, peki üniversitemizden beklentileriniz var mıdır? Önerileriniz var mıdır aklınıza gelen?
Şu an için yok. Dediğim gibi sürekli iletişim halinde olduğumuz için zaten hani olduğu zaman direkt iletiyoruz ve ona göre süreci belirliyorlar. Şu an için hani ek bir beklentimiz bulunmuyor.
Teşekkür ediyorum. Tunahan, peki adaylarımız bazen merak ediyorlar. Sen neden TOBB ETÜ'yü tercih etmiştin? Neden bilgisayar mühendisliğini tercih etmiştin?
Yani 2011 yılında tercih dönemi geldiğinde son yılında işte üniversiteler okullara tanıtıma giderler genelde. Biz de işte 2011'de yine son senemizdeyken TOBB ETÜ'den sanırım tanıtım ofisinden tanıtıma gelenler olmuştu. Orada bir yani ilk defa orada duymuştum. Sonrasında araştırdığımda işte 3 dönem olduğu, işte o 3 dönemlerin aslında işte bir döneminin ortak eğitime ayrıldığı, hazırlığının, hazırlık geçme sınavı hakkında bilgiler vesaire topladığımda aslında aklıma yatmıştı.
Yani 3 dönem olması biraz insanların dikkatini çekiyor. Ama yani girip içine baktığınızda o 3 dönemin aslında ilk senesinde biraz zorlanıyorsunuz. Akabinde gelen ortak eğitim süreciyle birlikte o 3 dönemin ikisinde ders alıp diğer 3. dönemde 3,5 ay kadar çalışıyorsunuz ve bu da size bir değişiklik katıyor. Yani bunları yaşadıkça öğrendim ama öncesinde tercih ederken de gerçekten mezun olduğumda bu geçireceğim bir yıllık çalışma süresinin pozitif anlamda etkili olacağını düşünmüştüm. Nitekim de oldu yani.
Tunahan, tanıtım günlerinde hep adaylar geldiklerinde mezunlara şunu da soruyorlar. Şu anda benim yerimde olsanız tekrar yeniden tercih eder miydiniz diye.
Hı hı.
Sen ne söylemek istersin?
Ya ben gayet memnundum. Yani benim mezuniyet tarihim 16 Ağustos diye geçiyor ve 22 Ağustos'ta ben işe başlamıştım. Yani böyle bir şeyin olması çok mümkün olmuyor. İnsanlar mezun oluyor, bir sürü yere işte başvurmak zorunda kalıyorlar, iş bulamıyor. Tamam, sektörde de gerçekten hala bir iş imkanı var. Hem çalışanlar için hem de şirketlerin çalışan arayışı da çok yüksek seviyede. Ben yeniden bir tercih etme şansım olsa hiç değişiklik yapmadan tercih ederdim aynı şekilde.
Teşekkür ediyorum. Esra Hanım, peki işe alımlarda dikkate aldığınız, önem verdiğiniz veya yeni mezunlara da yönelik etkenler nelerdir?
İşe alımlarda öncelikle ön planda oluyor haliyle tüm firmalarda olduğu gibi not ortalaması dikkatimizi çekiyor. Ama hani not ortalamasının yanında öğrencinin veya yeni mezun arkadaşlarımızın işe ne kadar istekli oldukları da çok önemli. Gerçekten o işi istemesi o işte başarılı olacağının bir göstergesi oluyor. Görüşmeler sırasında zaten ifadeleriyle bunu belirtiyorlar. Aynı zamanda öğrencilik yıllarında sadece okulda aldığı bilgilerin dışında kendini geliştiren arkadaşlarımız oluyor. Gönüllü olan çalışmalar yapan arkadaşlarımız oluyor. Bunlar kendilerine artı bir değer katıyor. Yani sadece okulda alınan derslerin yanı sıra ek olarak kendilerini geliştirecekleri alanlarda da gönüllü olarak çalışmaları çok etkili oluyor. Firmayı tanımaları önemli. Gerçekten firmada çalışmak istiyorlar mı? Firmayı ne kadar tanıyorlar? Çünkü şey de önemli, yani kişinin ne istediği de önemli. İşe başladığı zaman mutlu olması hem motivasyonunu artıracaktır hem de gerçekten katkı sağlayacaktır. Bu gibi özellikler bizim için ön planda oluyor.
Teşekkür ediyorum. Tunahan, bazen gelen sorulardan birkaçı da şu yönde oluyor. %30 İngilizce eğitim dili Türkçe. Sen bunun herhangi bir sıkıntısını yaşadın mı? Adaylarımıza bu konuyla ilgili ne söylemek istersin?
Bununla ilgili sıkıntı yaşamadım. Olumlu olarak söyleyebileceğim şey de hazırlık eğitimini gerçekten ben çok beğeniyordum TOBB ETÜ'nün. 3 dönem hazırlık görüyorsunuz. Ben ikinci dönem sonunda mezun olabilmiştim dışarıdan TOEFL sınavı vererek. Vermeseydim de çok güzel bir şey vardı hazırlık hocalarımızın. Şu an hala TOBB ETÜ'de aldığım hazırlık eğitiminin ve devamında da 4 tane ders alıyorsunuz. Okul içinde de 4 tane İngilizce dersi, 4 tane de ikinci yabancı dil dersi. Onlardan hala aklımda kalan bilgiler de var, işime yarayan şeyler de var. Örneğin mülakatlarda kullanılabilecek görüşmeler, İngilizce mülakat yapmak gerekirse bu tarz şeyleri falan hem bizi iş hayatına hazırlıyor. Derslerde gördüğümüz şeyler, yani dışarıda gerçekten gidip kurslarda edinebileceğiniz bilgileri okulda ediniyorsunuz. %30 İngilizce olması da aslında bilgisayar mühendisliğinde internette bir şey aradığınızda, bir soruna karşılaştığınızda çoğu kaynağı yabancı dil buluyorsunuz ve okulda da derslerin İngilizce işlenmesi sizin araştırma yaparken çok faydanıza oluyor. Ya açıp bir şeyi Google'a Türkçe olarak yazdığınızda sadece Türkçe kaynaklar çıkacak. O ne kadar kısıtlar sizi? Tahmin edilebilir bir şey bu. Yani bunun için mühendis olmaya gerek yok. Ama İngilizce yazdığımızda dünyanın her yerinde insanlar benzer sorunlarla karşılaşıyor. Onları bulmak, çözüm üretmek kolay oluyor. O yüzden %30 İngilizce eğitimi aslında faydalı biraz da.
Teşekkür ediyorum. Son olarak da adaylarımıza ne söylemek istersiniz? Çünkü sizin düşünceleriniz çok önemli. Hani iş hayatını da görmüş, deneyimlemiş birisi de olarak onlara ne gibi bir öneride bulunursunuz? Esra Hanım, size söz vereyim.
Hı hı. Adaylarımıza biraz önce de söylediğim gibi hani ne istediklerini bilerek başvuruda bulunmalarını öneririm. Firmayı tanıyarak, yapacakları işi tam olarak inceleyerek başvuruları değerlendirmelerini isterim.
Teşekkür ediyorum. Tunahan, sen ne söylemek istersin?
Yani iş hayatına atılmadan önce aslında iş hayatı hakkında insanların çok bilgisi olmuyor. Veya üniversite seçiminden önce üniversite hayatı hakkında da çok bilgisi olmuyor. Yani bizim buradaki avantajımız işte ortak eğitimi, üniversite eğitimi alırken ortak eğitimlerle biraz iş hayatı nedir, nasıl olur bunu öğrendik.
Veya yani diğer üniversiteleri tercih edecek insanlar da olacaktır bizim şu an ulaşabildiğimiz. Onlar için de yapacakları stajlara çok önem vermeleri aslında faydalı olur. Çünkü üniversite eğitimi bittikten sonra hangi alanda çalışmak istiyorsun, hangi iş yerinde kendine yer bulabilirsin, bunun hakkında biraz fikrin olması lazım insanın ki bunu yani bu iş yerinde ben yapabilir miyimi gidip yaşayarak öğrenmesin yani. Öncesinde bizde ortak eğitime gelen stajyer arkadaşlarımız oluyor. Kimisi memnun olmuyor. Çünkü farklı teknolojilerle çalışmak istiyor olabilirler veya buradaki işler onların ilgi alanlarına girmeyebilir. Bunları işte gidip bir işe başvurup tüm süreçleri geçip o işe alındıktan sonra fark etmek ve deneyimlemek var. Bir de öncesinde fikrini olup da yani o iş fırsatını değerlendirmemek var. Yani bu ikisi arasında aslında bir zaman kaybı oluyor insanlar için. Üniversite tercihinde de benzer şekilde önlerine artılarını eksilerini koyup bu üniversiteye gidersem ne oluru o üniversitede yaşadıktan sonra öğrenmektense biraz daha detaylı araştırıp karar vermek mantıklı olur. Yani bugün tercihlerin son günü olabilir ama bugüne kadar da insanlar araştırmasını yapmıştır. Aceleyle bir karar vermesinler. Herkes için de hayırlı olsun inşallah.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok aydınlatıcı da bir sohbet oldu. Bizi kırmayıp yayınımıza katıldığınız için tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Ecem Hanım, ben bir şeye daha değinmek isterim ama var mı vaktiniz?
Tabii ki.
Şimdi hep Tuna Mühendislik kadrosunda bir de idari bölümdeki arkadaşlarımız da stajyer olarak katılıyorlar firmamıza. Genelde birçok bölümde hani finans, insan kaynakları, kontrat gibi ekiplerimizde görev alıyorlar. Bu süreçte Tuna'nın da bahsettiği gibi staj dönemini çok iyi değerlendirmelerini öneriyorum. Çünkü şey de oluyor, ne yapmak istemediklerini de öğrenebiliyorlar bu 3,5 aylık süreçte. Biz de mesela insan kaynaklarında staj yapıp hala insan kaynaklarında devam eden, yani mezuniyetten sonra da devam eden arkadaşlarımız var. Onlarla da görüşmelerimiz devam ediyor, iletişim halindeyiz. Bunun dışında yine biz de staj yapıp ben insan kaynaklarını kesinlikle düşünmüyorum, bana göre değil diyen arkadaşlarımız da oluyor. Bu staj dönemi onun için karar vermelerinde çok önemli. Bunu hani tercih edecek arkadaşlarımıza belirtmek isterim.
Çok teşekkür ediyoruz. Adaylarımıza da başarılar diliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek
Kendinize çok